Bu harika hediye paketini ne şekilde hazırladık? Tüm süreçleri sizlerle paylaştığımız bir videodasınız. Keyifli seyirler diliyorum. Termos, French press, kupa, defter, kalem ve şarjlı çakmaktan oluşan müşteri siparişimizi hazırlamak üzere profesyonelliğimizi konuşturduğumuz fiber lazer baskı makinemizin başındayız. Ürünlere bu şekilde isim soyisim yazabileceğimiz gibi bir arma, logo, söz, sembol ekleyerek çok daha özel bir hale de getirebiliriz. Baskı sonrasında ürünlerin nasıl olduğunu görebilmeniz adına da bu videoya yer vermek istedim. Tüm ürünler özel anlarınızda sizleri en güzel şekilde temsil edebilecek kaliteye sahip ürünlerdir. Ve bu da müşteri memnuniyet bildirimimiz. Ürünler bu şekilde hazırlandı. Müşterimizle görsel paylaşımı da yapıldı ve bu şekilde harika da bir hediye paketine konuldu. Sen de sevdiklerine böylesi güzel ürünler hediye etmek istersen bizlerle DM ya da WhatsApp üzerinden iletişime geçerek sevdiklerine böylesi güzel ürünler sunabilirsin.